Unutulmaz'a hoş geldiniz. Kerem'le birlikteyiz bu hafta. Kerem nasılsın?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Bir yıldız geldi aklıma. Dün dedim ki bunu yapabiliriz herhalde, konuşabiliriz Kerem'le beraber. Seni de çok yakından tanıdığına eminim. Marco Van Basten.
Çok onore oldum abi. Çünkü Marco Van Basten benim çocukluğumda e, mahallede top oynarken, sitede top oynarken hep Marco Van Basten diye bağırdım. E, ekollerimden biridir. O yüzden çok çok mutlu oldum bu konuyu seninle konuşacak olmama.
İşin vahim tarafı yirmi sekiz yaşında o bilek sakatlığından dolayı futbolu bırakması. O bilek sakatlığı işte Milan'a geldiği ilk dönemde ortaya çıkıyor ve daha sonra da e, tedavi yapılıyor ama o sene sadece üç maçta oynuyor. En son e, hatta hayali var tekrar Dünya Kupası'nda oynayabilir miyim diye. Ama tıbbi sorunlar, o bilek bir türlü tedavi edemiyorlar. yirmi sekiz yaşında çok erken değil mi?
Bugün olsa sence tedavi edilebilir miydi abi? Bugün olsa, bugünün şartlarıyla.
Düşük, ona da baktım, bir araştırdım. Onun da düşük bir ihtimal olduğunu söylüyorlar. Ya bu,
Ama yürürken bile zorlanıyordu yani. Sonradan mesela teknik adamlık yaparken falan da hani dikkat ettiğimizde gerçekten yürürken bile zorlandığını fark ediyorduk.
evet. Şimdi şöyle başbakanlık yaptı İtalya'da Berlusconi. Milan'ın patronu, sahibi. Bir Milan takımı hayal edin. O takımı işte kuruyor. Diyor ki Marco Van Basten, onu alacağız. Çünkü Gullit bizde. Daha sonra bu ekibe Rijkaard katılıyor. Rahmetli Barış Manço'nun onlarla yaptığı programı hatırlıyorsun herhalde.
Evet, hatırlıyorum tabii ki de.
Beraber Milan antrenmanına çıktılar.
İnanılmazdı değil mi ya? Yani o zamanın şartlar için ya şu an çok zor.
Evet ya şu anda olabilir mi? Düşünebiliyor musun?
Yani olabilir ama çok fazla e, izin <laughs> alman gerekir. Bir de o üçlüyü, o dörtlüyü bir arada tutmak gerçekten çok zor olur yani.
Milan kendi tıbbi laboratuvarını kurmuş. Dünyanın sayılı kulüplerinden biri. Oyuncular gerekirse o tıbbi laboratuvarda kontrollerden geçiyor.
Uzun zamandır da şampiyon olmuyorlardı değil mi abi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Bayağıdır şampiyonlukları yoktu.
Tamamen ağırlığını koydular. Kendilerine geldiler. Berlusconi o Milan'ı bayağı bir, nasıl söylenir bu, bu cümle?
Şaşalı hale getirdi.
Şaşalı hale getirdi. Peki, yani şöyle söyleyeyim, altın ayakkabı ödüllerini aldı. Dünyanın sayılı oyuncularından biri ki yirmi sekiz yaşında bırakmasına rağmen Johan Cruyff gibi bayağı iyi bir oyuncuyla örnek gösterildi. Cruyff çok büyük bir santrafor olduğunu belirtti. Neydi özelliği? Tam tarif edilen bir modern santraforun sahaya doğuşu ve sahaya yansımasıydı diye düşünüyorum.
Doğuşuydu aslında değil mi abi? Yani topla fileli, Bir anda adam eksiltebilen, fiziğine rağmen e, yani uzun boyluydu ama hani böyle çok da kalıplı, hani günümüzün e, kalıplı futbolcuları gibi de değildi. Bir kere beni en çok etkileyen özelliği her şartta gol atabilmesiydi. Yani uzak, yakın, çerçeve, işte o e, fantastik e, dömi voleler, rövaşatalar. Yani sadece Sovyetler attığı gol ki birazdan oraya geliriz abi. E, Sovyetler yani Sovyetler Birliği'ne attığı golün haricinde inanılmaz Ajax formasıyla, Milan formasıyla attığı rövaşata golleri, sağ ayak, sol ayak, yani sol ayağıyla mesela topun dibine girip ceza sahası dışına attığı golleri falan e, hatırlıyorum ben.
Sovyetler Birliği'ne bin dokuz yüz seksen sekiz finali Avrupa Futbol Şampiyonası.
E, bu anlamda bence hani bitiricilik ve topu sürükleme anlamında müthiş bir isimdi.
Marsilya oynadıkları final maçı var Milan'ın. Ee, yine o hayalleri devam ediyor. Futbol oynamak istiyor. Ama son maçı Milan formasıyla.
Zaten iki sene e, civarı böyle yedekte kaldı, sürekli oynayamadı.
Israrla yedekte kalmayı da kendi istedi.
Bir acaba girer miyim diye.
Çünkü şöyle bir hayali vardı. Bunu röportajda da izledim ben. Hep sahalara döneceğime inanıyordum. Kendimi çok iyi hazırlıyordum. Ee, antrenman kaçırmamaya çalışıyordum. Ama bileğim buna izin vermedi dedi.
Biz de inanıyorduk abi de işte gerçekten bir de izin vermedi.
Bileğim buna nasıl bu, hatta doksan dört doksan beş daha sonra FIFA Dünya Kupası, evet ben bu kadroya girebilirim diye düşünürken kendisine dediler ki bu bilek olmuyor.
Ercan abi seksen sekizdeki Dünya, e, Avrupa Şampiyonası'nda bile ilk maça yedek başlamadı mı? Sırf sakatlığından dolayı.
Evet, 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 evet.
Öyle değil mi? Ondan sonra o maçta sonradan oyuna girdi. Sen tabii o senin ilk e, Avrupa Şampiyonası finalinle sonuçlanan maç, öyle değil mi senin anlattığın?
Şöyle söyleyeyim. bin dokuz yüz seksen üçte T R T'nin açtığı sınavda başarılı olan altı kişiden biriydik. Sağ olsunlar. Ben yirmi dört yaşındayken Tansu Polatkan'la beraber, ona da saygı ve sevgilerimizi sunalım.
Tansu abi.
Büyük ustadır Tansu abi.
Çok.
Bize final maçını verdiler. Ercan yirmi dört yaşında, titredim. İki takım oyun alanına çıkarken Hollanda Sovyetler Birliği.
Ya titremez mi abi insan yani çok. Ki Sovyetler Birliği de Sovyetler Birliği o zaman yani.
Tansu abi maç anında da tabii Tansu abi de maç anında çok yardımcı oldu. Beraber anlatıyoruz o karşılaşmayı. E, top ceza sahası içine geldi. Bir vole, bir vole de değil, bambaşka. yüz yılın golü diyebilirim.
Öyle bir vuruş şekli bir şey yok yani, öyle bir şey.
Kalede de dünya standartlarında bir Dasayev var. Yani bir Sovyet futbol tarihinde Yaşin vardır. Ondan sonra Dasayev gelir kaleci olarak. Çıkartamadı topu. Zaten o top çıkmaz.
Göremedi ki.
O top çıkmaz.
Gittiği yer inanılmaz bir yer.
Ya Tansu abiye baktım. O da bana baktı. Seyirciler de anlayamadı. Bu nasıl bir vuruş diye.
Yani çok ikonik.
Öyle bir ustadan bahsediyoruz.
Çok ikonik. Yani şöyle final maçlarında bu tarz golleri çok fazla göremezsiniz. Hani sen benden çok daha fazla final gördün.
Doğru söylüyorsun.
Ee, yani hani bir topladığında hani bunca finalin içerisinde Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası, işte e, Avrupa Şampiyonası dahil, yani final maçı özelinde hani toplasan beş tane falan gol sayarsın.
Doğru söylüyorsun.
Yani işte Van Basten'in golü, Zidane'ın golü, işte finalde Maradona'nın güzel bir golü vardı.
Şu vardır ama ben on yaşındaydım mesela. Hollanda Federal Almanya finalinde. Hollanda öne geçti maçın başında hemen.
Hı hı.
Müller'in dönerek Bonhof ceza sahasına giriyor sağ kanattan. Çıkartıyor. Müller'in dönerek vurduğu bir Dünya Kupası finalindesin. Sanki parkta yürürsün ya. İşte köpeğini gezdir.
Aa, top geldi, şöyle bir vurayım.
Şöyle bir döneyim vurayım.
<laughs>
O vuruş da çok klastır bence.
Yani diyorum işte beş tane sayarsın toplam.
Evet.
Onlardan bir tanesi belki de en iyisi herhalde Marco Van Basten'in golü. Erken bırakması gerçekten çok tatsız ama beni her zaman çok etkileyen, her zaman söylüyorum. Yani sağ ayak ve sol ayak hakimiyeti benzer derecede bu kadar iyi olan bir santrafor çok uzun zaman görmedik. Yani Ajax'ta da hep bir dokuz numara böyle bir yetiştirirler işte İbrahimovic'ler, onlar bunlar işte Kluivert'lar vesaireler.
Ya Hollanda futbolu doğru.
Ama Van Basten'in bence yeri her zaman hepsinin üzerinde ve çok daha farklı bir yerdir.
Ya
Belki erken bırakmasının da sebebi olabilir. Ya adam Sacchi'yi kovdurdu abi.
olabilir. Evet evet. Ya şimdi Hollanda futbolunda işte Gullit diyorsun, Rijkaard diyorsun, Van Basten diyorsun. Bizim izleyen yeni neslin hatırlaması.
Yani seksen doksanlar arasında yani.
E, onun öncesinde Haan, Rensenbrink, Johan Cruyff. Tabii Robben'i de unutmayalım.
Evet.
Müthiş bir oyuncu. Ama bunların dışında Cruyff bence bir numaradır Hollanda.
Kesinlikle öyle.
E, dünya futbolunda da öyledir.
Yani akımı, akımı var adamın yani hani artık.
Çok üsttedir. Çalımı da var biliyorsun.
<laughs> Çalımı da var. Cruyff çalımı da var.
Cruyff çalımı var. Cruyff dönüşü.
Akımı da var. Aynen Cruyff demiş.
Marco Van Basten büyük bir santrafordu.
Kesinlikle.
Kendisine ben e, teşekkür ediyorum bize bu güzel golleri gösterdiği için.
Hala açıp açıp izliyorum ben şahsen. Van Basten'in en güzel beş golü, on golü diye açıp, yani izlemeyen varsa belki genç izleyicilerimiz, daha küçük yaştaki izleyicilerimiz kesinlikle açıp izlesinler.
Tavsiye ederim, izlesinler.
İnanılmaz bir santrafordu.
Görüşürüz gene.
Görüşürüz abi. Teşekkürler.
Hoşça kalın.